Hep birlikte omuz omuza güçlü olalım, güçlü mesaj verelim. Dersim'de maden istemediğimizi
Maden şirketleriyle yaşam alanlarımıza saldırıyorlar. İzin vermeyeceğiz. Hem hukuksal olarak hem de örgütlenerek maden şirketlerine karşı dişe diş bir mücadele yürüteceğiz. Dostlar, hepinizi bu örgütlü mücadelemize omuz vermeye çağırıyoruz. Birlikte örgütlü mücadelemizi güçlendirelim.
Yanı başımızdan örnekleri Barış Bey yine sıraladı. Hepsinin çok değerli olduğunu altını çizmemiz gerekiyor. Geri dönüşü mümkün olmayan şekilde bir yıkıma uğruyor. Tarım için düşündüğümüzde bu söylediğim başlıkların hepsi mutlaka gerekiyor.
Sırf Munzur Havzası'nda düşünebiliyor musunuz? kırk üç bin üç yüz elli nokta seksen yedi hektar. kırk üç bin üç yüz elli nokta seksen yedi hektarlık bir sahada üç bin iki yüz on üç sayılı maden kanunu hükümlerine göre verilmiş dördüncü grup maden ruhsatları var. Ne bunlar? Altın, bakır, gümüş, molibden. Çok büyük bir saha. Dersim Türkiye'nin en temiz su kaynaklarını barındırıyor. Ve burası ileride sadece Türkiye'nin değil dünyanın su deposu olarak değerlendirilecek bir yer. Şu bölge. Çünkü bakın Karadeniz'deki nehirlere, ırmaklara, çaylara, derelere, dereciklere, yine Güneydoğu'daki, Doğu Anadolu'daki, Akdeniz'deki, İç Anadolu'daki, Ege'deki, Marmara'daki akarsulara bakın, büyük akarsuların tümü kirlilikle yok olma noktasında.
Bölgemiz emperyalist şirketlerin iştahını fazlasıyla kabartıyor. Fakat bu maden faaliyetlerinin varlığı sadece o madenlerin şirketler tarafından çıkarılmasıyla sınırlı da kalmıyor. Yapılan maden faaliyetinin yapılma biçimi, işleme biçimi, işletme biçimi yine doğrudan bizim gıdamızı etkiliyor. Öncelikle tarım yapabilmek için suya ihtiyaç var her koşulda ve su kirleniyor. Maden işletmesinin bütün atıkları sulara bırakılıyor. Munzur suyu da aynı şekilde. Yakın dönemde Erzincan İliç'te e, siyanür havzasının, altın madenine ait Atagold şirketinin siyanür e, havuzunun e, sızıntı yapması nedeniyle Fırat'ta yaşanan kirliliği gördük. E, Bunlar buraları da, Munzur ekosistemini de doğrudan etkileyen problemler.
Bugün madenler sorunu sadece Dersim'in sorunu değil. Fırat Havzası dedi Barış arkadaş. Evet, Fırat Havzası bugün on ili kapsıyor. Türkiye'nin içme suyu kaynaklarının yüzde altmış bir buçuğunu oluşturuyor arkadaşlar. Dünyanın temiz kullanılabilir su kaynaklarının ilk üçünde yer alıyor Fırat Havzası. Ve Fırat Havzası'nda bir siyanür zehirlenmesi, bir siyanür sızıntısı Dersim'den Colemêrg'e, oradan Basra Körfezi'ne kadar etkiliyor. Bu kadar geniş bir kapsamı var.
Dünyanın dörtte üçü sularla kaplı.
Hani böyle ya dörtte üçü sularla kaplıysa yer kürede o zaman su sorunu yoktur biçiminde bakabiliriz. Ancak bu su kütlesinin yüzde doksan yedi buçuğu kullanılamayan, kullanılamayacak tuzlu su kaynaklarıdır arkadaşlar. Sadece yüzde iki buçuğu tatlı su kaynağı ve temiz içilebilir niteliktedir. Onun da yüzde bir buçuğu buzullarda, e, kutuplarda ve buzul dağlarının başında yer alır. Sadece yüzde birlik bölümü, yani yer kürede bulunan su kütlesinin yüzde birlik bölümü tatlı su kaynağıdır. Yine Birleşmiş Milletler'e atıfta bulunarak söyleyelim arkadaşlar. Şu anda dünyada bir buçuk milyar insan temiz su kaynaklarına ulaşamamaktadır. Ve iki bin otuz yılına kadar da bu sayının iki buçuk milyara ulaşacağı ifade edilmektedir. Dolayısıyla Munzur Havzası'nın insanlık için ne kadar kıymetli ve değerli korunması ve gelecek kuşaklara aktarılmasının zorunluluğunu buradan da anlayabiliriz.